Yeah, my love one city. If you make a bad man sing, oh, ah, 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 ah.
Hepinizden bugün merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte <coughs> biraz hastayım. Pet Simulator X oynayacağız. Bu Pet Simulator X'te sizinle birlikte şu Blue Red Agony'yi çıkarmaya çalışacağız. Ama yani Blue Red Agony çıkmasa bile yüzde otuz ikilikten istiyorum bayağı. Çünkü çok değerli. yüzde otuz ikilik. Altın açayım diyeceğim. Çok pahalı. üç tane açsam bitti. Hatta iki tane açabiliyorum anca. Sizinle birlikte aş-, kutu açılımı yapacağız ve Dark Matter Blue Red Agony'm oldu. Bir de Vampire Bat oldu. Blue Dark Matter Blue Red Agony'yi bir milyon elmas karşılığında aldım. Diğerini kendim yaptım. Bir birlik petim vardı. Onu Dark Matter yaptım. Yani bu Vampire Bat şey yani. Size şöyle diyeyim. Oyunun şeyi yani. Hani güncelleme geldi ya, Halloween Event diye bir güncelleme. Ondan orada Vampire Bat, Vampire Bat diye bir şey, işte bu vardı. Bunu çıkardım çıkardım. Bunun gibi altın yaptım. Sonra Rainbow yaptım. Dark Matter'a bastım. beş B oldu. Şimdi uzatmadan başlayalım kutu açılımına. Ama ilk önce Ultra Logic'i, Süper Logic'i basacağım. Şimdi başlayalım. Birinciden Blue Red bir. Blue Red Axolot yüzde beşlik. Yine Blue Red bir. Bir tane daha açtım. Blue Red Axolot.
Basmadı. Ha. Blue Red Axolot. Axolot fazla değil. Rainbow falan birdi. Blue Red bir. Hadi bir tane, bir tane ya. Bir tane şey gelse yeter. Blue Red Axolot. Blue Red Axolot. İnternet gitti. Ben şunu düzeltip geleyim. Arkadaşlar devam ediyorum. İnternet sorununu çözdüm. Şimdi devam ediyorum açmaya. Parayı ben bitireceğim bu bölüm. Bir M bile kalmasını istemiyor. Bir M aşağı, aşağısı olmasını istiyor. Ama Axolot'un Dark Matter'ı güzel olabilir. Blue Red bir. Hala hiçbir tane soru işaretli veya sıfır nokta otuz iki şanslıktan gelmedi. Blue Red bir. on dört olmuş. Bu on beşinci. on altı. on yedi bu. Sıkı ama sıkıldım diyecektim de yani. Bir tane güzel bir şey gelecek ama ama gelmiyor. Blue Red Dominus. En son güçlerine baktım. İlk defa Blue Red Dominus Dominus geldi. Bir tane daha açıyorum. Yine Blue Red Axolot. Fazla geldi Blue Red Axolot arkadaşlar. Çok fazla oldu. Saydım en son. Hala devam ediyorum. Üç tane, üç tane, dört tane aş, aş, aşabiliyorum artık. Üç tane son. İki.
Mi on bir oluyor. Son iki tane kalmış. Beş tane. Yani hesaplarsak. Ya bir tane bile mi? Blue Red Dominus'tan iki tane oldu. Ee, daha aşılmıyor. Şimdi ben size paramı sonuna kadar bitireceğim dedim. İlla açacağım yumurta. Bana ne yani? Şuradan açtım. Cyber Fox. Sonra bu neyse artık. Cyber Bunny. on K'mı da burada harcadım. Cyborg Duşki. Son altı yüz kırk iki tane kaldı. yüz K'lık bile aşamıyorum. Tamam. Şimdi otuz tane pet açmışım. Şimdi bunların hepsine bakıyorum. Yavaş yavaş in. Burada yok. üç yüz yedi milyonmuş Blue Red Dominus. Axolot'un kendisi bayağı var. Arkadaşlar size şimdi en yüksek sayı, yani açtığım petlerden en yüksek sayılarını göstereceğim. Birincisi üç yüz yedi milyon, ikincisi yüz elli yedi milyon, ikinci, üçüncüsü doksan nokta sekiz mi? Şimdi diğerini de söylüyorum. Dördüncü on üç mi? Dört, beş, beşinci de altı nokta beş mi?
İlaç çantan da mı Ahmet?
Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika.
Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi Spawn World'dan Shop'a geldim. Normal. İlk altın yapmaya başlıyorum. Altın güçlerini de söyleyeceğim. Blue Red Dominus'ları tabii ki de basamayacağım. Başka videoya kaldı o. Şimdi Axolot'lara bas. Tamam.
Bakalım ne kadar olmuş.
Kırmızı Farklı hissetmiyorum. Ki takım
dört yüz elli beş milyon.
Evet, hakem mavi aldı.
Bir, bir dakika arkadaşlar. Videoyu şey.
Ama güzel oldu. Hoşuma gitti. İyi bir challenge oldu.
Devam ediyorum arkadaşlar.
Yani Eren'le aynı yemeklerde katılmayı seviyorum
Ş- şimdi şunları da bastım. Yüzde şanslı olmadı.
zaten. İnşallah son yarış.
Ne yapalım?
Az sonra buradan eminim çoğunuz da özlediniz.
Şimdi Blue Red birleri basıyor.
Aynen. Tek arkadaşımız gelecek. Biraz sonra Gülbahar bakalım arkadaşlardan ve yemeklerden değerlendireceğiz.
Yüzde yüz bastım.
Eren'den arkadaşlarımız, Eren'imiz oyunu tekrar bulmak için mücadele edecekler.
Bir tane daha basacağım.
İlk yarışmayı kazanan arkadaşımız mavi takıma gelecek.
Bu çıkar inşallah.
İkinci yarışmayı kazanan arkadaşımız kırmızı takıma gelecek.
Çünkü yüzde seksen sekiz şans.
Ve yenilen kırmızı takıma Go.
Hadi bakalım. Başka çıkan petlerimi.
Bir seyircilerden tekrar sunuyorum.
Heh.
Ve
Bir de bunlar var. Yüzde altmış şanslı oldu. Şimdi Cyborg Horse'ları da bastım.
İçinizden iki arkadaşımız sandığa dahil olacak.
Yüzde yüz şans.
Şartlardan dolayı
Bir tane basabiliyorum.
Çok
Evet. iki tane Blue Red Axolot oldu.
buraya.
Diğerleri nerede?
Üçümüz
Bire bak. iki yüz altmış milyon. iki tane. Şimdi bu hepsini birleştireceğim ve ortaya ne çıkacak? Bugün amacı oydu yani. Şey çıkmazsa, e, Blue Red Axolot çıkmazsa, ay Axolot diyorum, Blue Red Akoni çıkmazsa ben bunları birleştireceğim. Sonra Blue Red bir var. Bas gitsin. Ee, bastım mı? Yavaş yavaş çıkıyorum. Hiç hızlanmaya gerek yok. beş yüz milyon falan da değil.
Çok kötü bir şey. altı yüz kırk milyonluk. Bunun adı ne? Star Cat Dogs. Bunları şeye basarım. Başka yok. Tamam, şimdi onları da şeye basalım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Diğer Husliye Hus yapak. Stampun Chest. Arkadaşlar bir de üç yüz K'yı şu on bir B'lik Blue Dragon olmasaydı yapamazdım. Yani bayağı uğraştırırdı. Şimdi Husli'ye Furs yapak ve videoyu sonlandıralım. Burada Axolot var. Blue Red. Bir tane daha şey var. Şunu da hadi, hadi basayım. Merak ettim be.
Hepinize yürekten bol şans diliyoruz arkadaşlar.
Artık geriye kalanlar da bunlar.
Hemen amcadan başlayalım.
Hepsi uçuyor artık.
Tamamlayacak mısın yarım kalan hikayeyi? Yarım kalan hikayem yok aslında.
Make.
Yarım bırakmadım.
Şunu bas.
Sadece bıraktığım güzel hatıratlarım oldu. Yukarıda bıraktım.
Bir tane daha basılıyorsa hemen şunu da bas.
Eğer şansı kanayan olursa arkadaşlarımı yanına çıkarım. Şans kanayan olmazsa tekrar e, evime geri abi.
Hadi hadi basıldı. Basılıyorsa şu sekiz milyon da basayım. Ee, tamam basılmıyor. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Like ve abone atmayı unutmayın. Bu videolar için çok emek veriyorum.
Sizi gördüğümüz için daha da mesut olduk.
Ben de sizi gördüğüm için çok daha mesut oldum.
Par
Burada olmaktan çok memnunum. Ee, ortamı çok özlemişim.
ben YouTube'dan para kazanılıyor diye biliyorum ama para kazanıyor, kazanılıyorsa bile
Evet, çok harika. Ama buranın enerjisi çok başka ve çok güzel. O yüzden sizi özledim, arkadaşlarımı özledim, prodüksiyonu özledim. Burada olmak çok güzel.
ben
Azize seni çok özledik ya.
bu parayı kabul etmem. Niye olduğunu sormayın.
Sadece dün elendin.
Bunu son videomda falan söyleyeceğim.
Buradasın. Nedir hislerin, nedir, ne hissediyorsun?
Hadi görüşürüz. Like, abone atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Yeah, my love one If you make a bad man sing, oh,
Arkadaşlar yeni girişimi böyle mi yapayım? Yoksa eskisi gibi mi kalsın? Hadi bye.